Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tümüze devam ediyor. Şimdi konuğumuz nöroloji uzmanı, uzman doktor Sayın Beyza Deniz Bayar bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, umarım siz de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun, bizlerdeyiz. Ee, öncelikle kovid on dokuz hastalığında tat, koku kaybı oranı nedir, neden oluşur?
Covid on dokuz artık gündemimizde devamlı işgal eden bir konu biliyorsunuz. Ee, Covid on dokuzda tat koku kaybı e, hastalığın ilk evresinde yüzde yetmiş, yüzde seksen hastaların çoğunda oluşuyor hastalık evresinde. Genellikle dört ile altı hafta arasında geçiyor kendiliğinden. Ee, bu süre uzadıktan sonra artık e, bir hekime gitmelerini öneriyoruz kişilere. Niçin oluştuğuna e, geldiğimizde virüsün koku sinirini etkilemesinden, zarar vermesinden koku sinirine bundan kaynaklanıyor.
Hmm.
Evet. Ve hatta koku siniri üzerinden beyine doğru, geriye doğru yol aldığını düşünüyoruz. Çünkü koku siniri e, beynimizin bir uzantısı gibi, bir parçası gibi. Bundan kaynaklanıyor.
Evet.
Peki daha çok hangi yaş grubunda görülüyor?
Ee, çok güzel bir soru. İlginç bir şekilde daha çok genç orta yaş bireylerde çok sık gözüküyor. Örneğin daha yaşlı bireylerde bu, bu denli sık görmüyoruz. Belki o kişilerdeki tıbbi sorunlar, e, akciğerle ilgili, kalple ilgili tıbbi sorunlar daha ön planda olduğu için. Fakat genç orta yaş bireylerde daha sık görüyoruz.
Peki cinsiyet farkı var mı? Yani kadınlar mı, erkeklerde mi daha fazla görünüyor?
Tecrübelerimden söyleyeyim, bariz var. Kadınlarda biraz daha fazla. Ee, yine bahsettiğim yaş grubundaki kadınlarda, örneğin yirmi yaş ile işte kırk beş elli yaş arasındaki o genç orta yaş grup kadınlarda çok daha fazla.
Peki düzelme oranı nedir? Ne kadar zaman alır?
Ee, işin güzel haber şu, genellikle e, büyük çoğunluğu o bahsettiğim hastalıktaki ilk dört hafta içinde iyileşiyor, geriye dönüyor. Fakat bazı insanlarda yine o sözünü ettiğim genç orta yaş, özellikle kadınlarda, erkekler hariç değil ama daha az erkeklerde e, bu kayıp devam ediyor. Ya da geriye dönüyor, her şey normalleşmiş gibi.
Hmm.
İki ay sonra örneğin hasta bir anda fark ediyor ki tat ve koku gitmiş.
Allah Allah.
Hastalıktan hastalık bitmiş, o defter kapatılmış ama bu tarz hastalar çok var şu anda örneğin. İki ay sonra bir gün bir fark ediyorlar ki gitti koku ve tat dolayısıyla.
E, artık bu e, noktadaki bir kişi mutlaka e, kulak, burun, boğaz ve nöroloji hekimine başvurmalı. Çünkü bu artık kendiliğinden geçecek bir tablo değildir.
Hmm.
Genellikle insanlar e, kendiliğinden geçmesini bekliyorlar ama söz ettiğim bir buçuk ay diyelim hasta oldunuz, bir buçuk ay geçti, iyileşmediyse bu kendiliğinden geri dönme ihtimali düşüktür.
Hmm.
Yani bir tıbbi destek ve öncelikle e, niçin devam ettiğini bulmak gerekiyor.
Peki bu gibi şikayetlerle gelen bir hastaya ne gibi tetkikler yapılıyor?
Genellikle bu kişiler iş, koku ve tatla ilgili olduğu için öncelikle kulak burun boğaz doktoruna gidiyorlar. Ee, onlar da e, yani bir hepimiz nezle grip olmuşuktur. O dönemde hiçbir şeyin tadını birkaç gün almayız. Ama ne olur sonra kendiliğinden gelir.
Hı hı.
Özellikle bu e, Covid kaynaklı tat koku kaybı ile uğraşan bir e, grup e, kulak burun boğaz hekimi arkadaşlarım var. Onları tenzih ederim. Ama genellikle gripteki ya da o nezledeki verilen burun spreyleri gibi daha burun içine yönelik tedaviler veriyorlar. E, fakat e, aslında olay burun direkt kendisiyle alakalı değil. Bir şekilde e, bu tedaviden çok fayda görmüyorlar. Hatta genellikle fayda görmüyorlar. E, sonrasında nörolojiye geliyorlar. Nörolojiye geldiklerinde kulak burun boğaz doktorları da onları bize refere ediyor. Benim yaptığım şu. Örneğin siz Covid geçirdiniz, işte olay bitti. Birkaç ay sonra hala tat koku kaybı yaşıyorsunuz ya da e, kokuları yanlış algılıyorsunuz.
Hmm.
Güzel bir koku sizi rahatsız ediyor. Mutlaka e, kontrastlı dediğimiz ilaçlı beyin M R çekiyoruz. Yani bu hastalık beyinde yapısal bir değişiklik yapmış mı?
Hmm.
İlk tetkikim, kendi adıma söyleyeyim bu. İkincisi de elektroensefalografi, E E G. Yani beyin işlevselliğinde bir anormallik var mı? Bunlara bakıyorum ben. E, ikisi de normal olanlar var. Bir tanesi bu, e, örneğin M R'ında lezyon çıkan var, e, hasarlanma olduğunu gösteren ya da E E G'sinde anormallikler oluşmuş hastalar var. Duruma göre tedavi çok değişiyor. Yani bu ikisi M R, E E G olmazsa olmaz bence.
Doğru tespit önemli.
Kesinlikle.
Peki hocam, e, tedavi edilebilir bir durum mu?
Durum doğru tespit edildiğinde şahsi fikrim tedavi edilebiliyor. Yine tecrübelerimden, hastalarımdan e, yola çıkarak bu soruya cevap verebilirim. E, benim gördüğüm şu, eğer bir hasta bu şikayetlerle geldiyse, beyin M R'ında bir anormallik yok, elektrosu da normalse bunlar çok daha kolay tedavi edebilir kişiler.
Hmm.
Ee, özellikle E E G dediğimiz beyin elektrosunda bir anormallik varsa tıpkı epilepsi, hani sara hastalığı gibi beyin elektrosunda o tarz bulgular çıkıyor. Onlardaki tedavi protokolü çok farklı oluyor.
Hmm.
Sonuç olarak e, tedavi edilebilir bir hastalık. Yani e, kendi kendine iyileşmesini uzadıysa bu durum, kendi kendine, kendi kendine iyileşmesini beklemek çok doğru değil.
Düzelebiliyor.
E, tedavide geri dönüş de uzuyor böyle olduğu zaman.
Hmm.
Peki hayat boyu kalıcı olma riski var mı?
E, düşük bir ihtimalle maalesef var. Bazı insanlar, birçok yayın okuyorum ben, işte e, Kore'den tutun da e, bu konuyla uğraşan e, Kore, İsrail, Avrupa'daki bazı ülkeler, Amerika kıtasındaki bazı ülkelerde birçok yayın paylaşılıyor. Biz devam eden bir sürecin içindeyiz aslında. Yani yeni deneyimler ile gün be gün bilgilerimiz, tecrübelerimiz ve yaptıklarımız değişiyor.
Hmm.
Çok az bir grupta e, aşağı yukarı yüzde iki üç deniyor. Bu oran belki zaman içinde değişecek, kalıcı olabiliyor. Ben bu konuda şunu düşünüyorum. Herkesin e, koku özel bir duyudur aslında.
Kesinlikle.
E, herkesin koku algısı çok farklıdır. Bazı insanlar çok e, detaylı bir koku algısına sahipken bazıları çok kaba kokulara algılayabilirler. E, koku duyusu zaten e, yapısal olarak çok iyi gelişmemiş kişilerde geri dönüş benim gördüğüm biraz daha zor oluyor.
Hmm. Ben e, bizzat yaşadım hocam.
Ben de geçirdim Covid.
E, evet, bir sene öncesi gibi
Ve tat koku kaybı ben de yaşadım.
arkadaşımla beraber aynı dönem geçirdik biz. İki hafta sürdü benimki. Onun hala devam ediyor koku kaybı.
Tamam işte tam bahsettiğimiz kişi.
Evet.
Bayan erkek
Bayan. Yani e, burada tedavisinde neler yapılıyor onu sormak istiyorum.
oraya gelmek istiyor. Şimdi dediğim gibi eğer şöyle konuşalım, ikiye ayıralım bence. M R ve E E G'sinde hiçbir anormallik saptamadığımız grup görece şanslı.
Hı hı.
M R ve E E G'sinde bir takım anormallikler saptadığımız grup e, görece şanssız demeyeyim, onların tedavisi daha farklı diyelim.
Hı.
Yani böyle olanlar da e, endişe duymasınlar. Her türlü e, mutlaka bir tedavi yöntemi uyguluyoruz. Benim uyguladığım e, M R ve E E G'sinde lezyon saptamadığımız, anormallik saptamadığımız kişiler. Öncelikle e, beyin e, şu şekilde çalışır. İnsanlar vücudunu geliştirmek için, kaslarını geliştirmek için egzersiz yaparlar ya.
Hı hı.
Beyin egzersize ihtiyacı olan bir organdır.
Hı.
Vücudunuzdaki kolunuza, bacağınıza sadece emir vermez. Dışarıdan da bir takım e, iletiler alır.
Evet.
İşte görsel, işitsel, koku. Buradan nereye gideceğim? İlaç tedavilerini bir kenara bırakıyorum.
Koku e, terapisi dediğimiz bir uygulama, bütün dünyada da yapılan bu. E, ben bunu uyguluyorum bu insanlara, artı e, medikal ilaç anlamında da e, takviyelerim oluyor tedavi etmek için. Fakat e, çok gördüğüm şey, yanlış bir durum var hastaların elinde. Hastalar bir avuç on tane şişeyle geliyor bana, on tane farklı aromayla. İşte güldür, karanfildir, ökaliptüstür, limondur, odur budur. E, koku aslında basit bir duyudur. Tedavideki başarımızın e, yüksek olması beklentim oradan kaynaklanıyor. Diğer bütün duyular, koku hariç, beyinde özel bir ara istasyona uğrarlar. Yani tıbbi adı talamus bunun, duyu merkezi.
Hı hı.
Oraya uğrarlar, orada bir ön değerlendirmeden geçip beynin daha üst merkezine iletirler. Koku oraya uğramaz. Tek uğramayan koku, şey duyu, koku.
Kokudur.
Ve koku duyusunun beyinde ulaştığı son nokta bizim duygu durum halimiz. Öfkeli, kızgın, depresif, neşeli gibi ve hafıza merkeziyle çok yakın ilişki içinde. Adeta iç içeler. Şöyle düşünün, e, mutlaka yaşamışsınızdır. Yolda giderken bir yemek kokusu olur ya da bir, bir koku olur, çiçek kokusu, hop beyninizde bir anı canlanır sizin.
Evet.
Çünkü onunla ilişkilendirmiş, ilişkilendirmiştir beyniniz.
Bir bilinçaltı var.
Dolayısıyla o şekilde kodlamıştır. Zaten koku duyusu iyi olan insanlar ileriki yaşlarında kolay kolay bunama hastalığına yakalanmıyorlar. Yakın ilişkide olduğu için. Gelelim koku terapisine. <clears throat> Hastalardan e, öncelikle ellerindeki o, diyelim ki öyle on tane kokuyla geldiler. Bildikleri kokuları. Örneğin çay ağacı kokusu. Dedim, hiç hayatınızda çay ağacının nasıl koktuğunu biliyor musunuz?
En sevdiğim kokudur bu arada.
O kişiye sordum mesela. Bilmiyorum. E dedim, bu tedavide kullanılmaz. Sizin zaten bildiğiniz bir koku ile terapi yapılacak. Bu şekilde dört tane bizim ülkemize de uygun. Genellikle bunlar değişmekle beraber e, çok keskin olmayan, çok böyle irrite edici, rahatsız edici olmayan kokular seçiyoruz.
Hı hı.
Limonu, karanfili, ökaliptus e,
Lavanta var mı içinde?
ve ökaliptus dışında lavanta çoğaltılabilir. Genelde bu dördü ve benzerlerini kullanıyoruz. En fazla dört ya da beş koku. Ve e, başlarken söylüyorum, bu süreç sekiz hafta sürecek minimum, en az. Olay şöyle, o dört kokuyu e, genellikle diğer dış uyaranlardan uzak bir yer seçin kendinize. Cep telefonu olmayacak kesinlikle.
Ee, özellikle çok gürültü olmayacak. Başka kokular gelmeyecek dışarıdan. Kendinizi bir odaya alıyorsunuz. Sonra o kokuyu genellikle e, esansını falan e, kullanmalarını öneriyorum.
Hı hı.
Bu arada aldıkları şeyleri kendim de bir test ediyorum. E, kokuyu damlatıyor. Şöyle kokluyor, gözünü kapatıyor. Aynı anda aldığı kokuyu zihninde canlandırıyor.
Hı.
Örneğin e, limon kokladı, limon kokusunu aldı, gözünün önüne hemen limon getirecek.
Limonu canlandır.
Bunu yirmi kere yapıyor her koku için.
Hı.
Sonra diğer kokuya geçtiğinde ya üç beş dakika ara verin ya da bir burnunuzu yıkayın diyorum. Bunu sabah ve akşam günde iki defa her koku için yirmi defa yapacaklar. Ve en az sekiz hafta sürecek ve bu süre zarfında yaptıkları hatalar kendilerini başka kokularla test etmeyecekler.
Hı.
Hemen daha üçüncü, beşinci gün e, acaba bu ne oldu?
Başka koku.
Zaten beynin koku algısı bozulmuş, düzelmeye başlayacakken çok erken aşamada diğer kokulara test etmemelerini istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Ne güzel.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Sağ olun.
ederim. Rica ederim.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta konuğumuz nöroloji uzmanı Doktor Beyza Deniz Bayar'dı. Özellikle de koku, koronavirüs sonrası koku kaybının tedavisi ve yöntemleri hakkında konuştuk.
Hepsi ve daha fazlası T V sekizde sekizde Sağlık'ta. Bizden ayrılmayın.